hanıma dedim ki Atur dedim oradan arabanın önüne oturmuş. Ne hanım oraya oturmaz. Ne ee? oturdu diye ah öyle. Ya ya bırak ya. <laughs> bırak. İyice beni faaliyetin ettin ya. <laughs> Sinan abi ben küçükken var ya. Ha iyi kutlaş. Bak dinle ne anlatacağım ya. <laughs> Hani ilkokulda şey muhabbeti vardır ya bir kilo pamuk mu ağırdır bir kilo demir mi ağırdır. Ben evet, o zaman hep bir kilo demir ağır zannederdim ha. Ne? Ya hani böyle bir kilo pamuk vardır bir kilo demir mi ağırdır derler ya. Ben o zaman hep demir zannederdim sonra öğrendim eşit olduğunu. <gülüyor> ne? <gülüyor> evet. Ya sen hakikaten benim gördüğüm en salak adamsın sen. Olur mu ikisi de? Hem benim kilo... bu ömrü hayatımda gördüğüm en salak adamsın yani. sen. Bak bütün neşemi aldın götürdün koydun kenara. Sinan Bey ben de neşelenelim diye anlattım zaten. Hı. Biz eşit. He. Eşit tabii o da bir kilo o da bir kilo. Neler duyuyorum ya Rabbi. Ya böyle saçma bir böyle lahayt bir yaklaşım görmedim. Bir böyle saçma böyle mantıksız bir açıklama görmedim ben ya. Nasıl mantıksız? Pamuk, pamuk daha ağırdır. Pamuk materyal olarak ağır bir şeydir. He gel şimdi sen bakalım. Şerçeveye gel. Benim burada argümanlarım var. Ben buraya yazdım. Uçak ne lan? Uçak ne? Uçak işte sağlam bir... Nedir? Taşıt. Sağlam taşıt değil mi fare? Evet. Sağlam taşıt mı? Evet. Uçak, sağlam taşıt. Evet, evet hava taşıt. Gemi ne? Gemi ne lan? Gemi Ne gemi? Gemi değil mi? Ne gemi? Gemide yüzer ne, gemi işte. Ne? Oda taşıt, deniz taşıtı yüzer. Oda taşıt değil mi? Evet. Deniz taşıtı. Yüzer değil mi? Batmaz değil mi? Hayır batmaz. He uçak uçar değil mi? Uçak da uçar. Uçar değil mi? Düşmez değil mi? Peki madem demir ağırdı niye bunun bir tanesi batmıyor da bir tanesi düşmüyor? <laughs> Sen bana bunun cevabını ver. Bunu açıla. Onlar pamuktan yapalardı. Hepsi yerlerde sürünürdü. Gemi isen pamuktan yap bakalım batıyor mu batmıyor mu? Pamuktan gemi... Uçağı pamuktan yap bakalım düşüyor mu düşmüyor mu? Niye? Bu pamuk da ağırdır. Ya kitlendin değil mi? Kitlendin değil mi? De. Sokak köpeği gibi kitlendin. Sen pamuk Prenses tanıyor musun lan? B biliyorum. Kim tabi. lan pamuk prensesi? Ne lan pamuk prenses? Masal. Pamuk mi? prenses ne lan? Lan pamuk prenses mi? Pamuk prenses. Ne pamuk prenses ne? Bir prenses. Ne prenses değil mi? Evet. Öyle prensesse geçme. Aynalara sormuşlar. Benden daha güzel var mı diye. Yok demiş. Kimdir demiş? Aha bu Pamuk demiş. İşte bu masal. Ha ya, ama bu masal diyorsun. Ayna bile demiş ki pamuktur demiş ya. Ayna bile demiş. Pamuk prensestir. Sen kimsin? Kraliçem demiş. ...baş kaldırmış kraliçe. Ayna. E, tamam, demiş biliyorum. ki pamuktur. E, kraliçe sen değilsin demiş. Bana masal okuma, martaval okuma demiş. Pamuktur daha ağır demiş. Ayna demiş bunu. Ayn Aynanın dediğini yalanlıyorsan... ...bir senin alnına karışlarım. Peki pamuk, ayna demiş ki... ...pamuk neden demiş? Bir düşün felsefesi var mı? Neden? Kraliçenin kafasında ne var? Ne taç yok mu lan? Tamam tacı var. Tacı yok mu? Var. Kraliçenin kafasında tacı yok mu var? Var Sinan Bey. Sen benim ömrümü çürütecektin. Beni katil edecektin. Allah'ım benim ne günahım vardı da benim karşıma böyle bir tacı tacı oturttun ya. Var tacı. Tacı yok mu? Tacı neden yapılır? Demirden yapılır tacı. Evet. Şimdi bak bakalım demiri savunan kraliçe mi? Yoksa yedi tane cüceye analık babalık eden pamuk prenses mi daha ağır? Pamuk prensiz istemiş ayna. Şey bunun karşısında bir, kilo pamuk mu? Yerden daha zor toplanır. Bir kilo demir mi? Demir makinelerle toplanıyor. Demir ne? Ne demir? demir bir maden. Makineye at gitsin elle toplanıyor. Elle toplayacaksın. Ee, topraktan Alışmışsın hazır lopa oh gelsin makine toplasın. Değil mi Fahret? madencilik öyle oluyor. Madenciliği bırak. Yere demir attım ben. Bir kilo bir kilo pamuk koydum. Ha öyle. Hangisi daha zor kullanır toplanır? Pamuk zor toplar. Değil mi? Neden? Çünkü çok... Şimdi farklı. pamuğu toplayan adam kanter içinde kalır da... ...demiri toplayan adam lay lay gider değil mi? Çünkü demiri böyle bak. Bak bu bir kilo demir. Tamam mı? Birazdan kafanın yiyeceğin taş bu. <laughs> bir kilo demir bu. Bir kilo demiri bak. İki parmakla. Böyle kaldırıyor. Gördün mü? E, gördüm. E, hiçbir efor sarf etmedim. Bak burada ne var? Bak. Görüyor musun bu ne? Görüyorum pamuk. Pamuk. Kaç gram sence bu? 50-60 gram bir şeydir. Başı 50-60 gram. <laughs> 100, 150. Ne 100, 150'si? 10 gram pamuk. Bak ne kadar yer kaplıyor. Bir kilo olduğunu düşün bunun. Odaları kaplar. Onu yerden toplamak da yürek ister biliyor musun sen? Biliyorum yürek ben. enerji ister. Ben gördüm. Ha, demek ki pamuk daha ağır. İyi dedin. Pamuk daha ağır lan. Onun. Yok. <laughs> Yo. Allah onun onun benim örneklemelerime bulaşma. Git kendine başka örnekleme bul. Kafana mandalini yersin. Dünyadaki en ağır şey saçtır. Saç hafiftir Sinan Hayır. Senin saçın beyazlayınca ne diyor karşındaki? <laughs> ne diyor? Saçların diyor. Ağır. Senin saçların ağırmış demiyor mu? E diyor. Senin saçların ağırmış diyor. Ağırmak yani böyle... bu torbalar ağırmış. Senin saçların ağırmış. Sinan Bey ne alakası var? Ya ne demek ne alakası var? Kullanılış stilini biliyorum. Kullanılış şeyini ben biliyorum. Benim önümde kullanıldı. Senin saçların ağırmış. Yani taşıma da yüklüymüş diyor. Kafanda nasıl tutuyorsun onlara? Hayret ediyorum cümlesidir parantez için. Peki. Güneş doğarken neden yok? Y Doğdu gün uyandın sen ne dersin? Aa! Gün ağırmış! Değil mi? Evet. Gün ağırmış. Yani bugün ağır geçecek. <laughs> bugün çok fazla sorunla uğraşacağım. Ağır geçecek. Anlatmak istediğim şey bu. Noktası bir gülülen bu. Senin saçların ağırmış. Gün ağırmış. Poşetler ağırmış. Onlar ayrı. Ağır! Yani. Biri... Ağır! Ya! Sinan Bey ikisi de... güzel kardeşim. 20 programdır. Sana çeşitli bilimsel doğruları anlatmaya çalışıyorum. Evimden, işimden, gücümden aldım. <laughs> Psikolojik dengem artist oldu. Çoluğum çocuğum suratıma bakmaz oldu. Neden? Ne senin gibi bir kıt beyinliğe, senin gibi bir cibiliyetsiz profesöre... Anlat anlatabildiğin doğruyu için. En ağır saçtır. Bu doğru değil. Sınav. Ya. ya. Ortaokul konusu sınav ya, belgesi da. de aynıdır. Ya lakin. Lakin sen. Bir, bir kilodur ikisi de. No, bir no. teraziye koyun eşit durur. Lakin. <laughs> <Ha? gülüyor> <Got it. gülüyor> Gel buraya. Otur buraya. Hangisi daha İkisi de eşit. Kuh, sana. <laughs> ya. Manyak seni. Manyak seni. Tıp ilmini ağlan yerlerde süründüren insan seni. <laughs>